GORİ'EL'İN raporu. Galaktik Federasyon'a göre dünya neden olduğu gibi kalmalı. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes içindir. Konu, bağlam, dünyayı ve tüm işlerini denetlemekle görevli olan yerel Galaktik Federasyon, kısa bir süre önce üye yıldız ırklarına gezegende olup bitenlere neden daha doğrudan müdahale edemediğini açıklamak için bir dizi konferans sunmaya karar verdi. Konferans dizisi, şu anda dünyanın yüksek yörüngesinde bulunan Andromedan Biyosfer gemisi Viera'da ayda iki kez gerçekleşecek ve ilki geçtiğimiz cumartesi günü, 29 Haziran 2024'te gerçekleşti. Bu ilk konferans, bundan sonraki konferanslarda ele alınacak konulara sadece bir giriş niteliğindeydi. Görünüşe göre yerel Galaktik Federasyon, şu anda dünya yörüngesinde bulunan bazı yıldız ırklarının dünyanın neden olduğu gibi kalmasına izin verildiği konusunda çok fazla soru sormaya başladığını fark ettikten sonra bazı açıklamalar yapma ihtiyacı duydu. Görünüşe göre yıldız ırkları dünyada bir şeylerin ters gittiğini ve federasyon tarafından nasıl yönetildiğini fark etmeye başladılar. Taygetan Kraliçesi Alenim tıbbi kapsülünde iyileşmekte olduğundan ve benim bu toplantılara katılmam güvenli olmadığından, dahası yerel federasyon uzaktan erişim teknolojisini kullanarak toplantılarına katılmaktan hoşlanmadıklarını açıkça ifade ettiğinden, Yıldız gemisi Alcyon'dan Kaptan Gori'el bu toplantılara şahsen katılmaya gönüllü oldu, ancak tek başına değil. Mürettebatından en az 4 kişiyle birlikte gidecek ve korumaları olarak hareket edecekler. Kaptan Gori'el tüm Taygetan filosunun en kıdemli ve deneyimli yıldız gemisi kaptanlarından biridir. Yıldız gemisi yönetimindeki mükemmellik ve mürettebatını yönlendirmedeki etkinliği nedeniyle birçok ödül kazanmıştır ve ilk hizmete girişinden bu yana Alcyon Yıldız gemisine komuta eden tek kaptandır. Alcyon Yıldız Gemisi, tüm Taygetan filosunun en güçlü dreadnought'u ve yıldız gemisi olarak kabul edilir ve kendi adını taşıyan sınıfın lider gemisidir. Taygetan Yıldız filosunun şimdiye kadarki en büyük ve en güçlü yıldız gemisidir ve yeni yıldız gemisi Dreadnought SS Aldebaran tamamlanana kadar da öyle kalacaktır. Şu anda yapım aşamasındadır. Kaptan Gori'el daha önce de alçak dünya yörüngesinde bulunmuş ve kısa bir süre önce de gemisi ilk temas projesinin bir parçası olmuştu.
Yani dünya ile ilgili konularda epey tecrübesi bulunuyor. Kaptan Gori'el 3 dünya dilini akıcı bir şekilde konuşabiliyor: İngilizce, İspanyolca ve Fransızca. Böylece YouTube kanalımı takip eden insanların büyük bir kısmıyla etkileşime girebilir. Gori'el, iri bir adam, boyu 1.96. Beyaz tenli, koyu renk saçlı, gür siyah sakallı ve masmavi gözlü, 35 yaşında bir adama benziyor. SS Alcyon'u birçok keşif görevine götürmüştür. Bunların arasında Orion'un kenarında gerçekleştirdikleri de vardır. Burada bir keresinde gerici güçlerin genişleme hızını araştırırken gemisine saldıran gerici bir sürüngen ablukasıyla karşılaşmış ve gemisini bu ablukadan geçirmeyi başarmıştır. Başka bir görevde Orion'un tepesindeki S, H, 2, 2, 6, 4, Angelfish Nebulası'nın içindeyken Draco güçleri tarafından ele geçirilen Taygetan keşif ve araştırma gemisi Yıldız gemisi Atargerani'yi kurtardı. Oradaki Draco kuvvetleri Kaptan Gori'el'in yetenekleri ve SS Alcyon'un muazzam gücüyle boy ölçüşemezdi. Yıldız gemisi Alcyon'un komutanı olduğu günden bu yana, Taygetan'ın en tehlikeli ve zorlu görevlerinin, projelerinin ve çabalarının bir parçası olmuş, bu da onu ünlü kılarak mürettebatının ve filonun geri kalanının saygısını kazanmasını sağlamıştır. Öyle ki günümüzde SS Alcyon'un sadece varlığı bile düşman kuvvetleri için güçlü bir caydırıcı unsurdur. Taygetan güçlerinin başı ne zaman derde girse, sadece varlığı bile güçlü bir siyasi açıklama ve Taygetan gücünün bir göstergesi olarak görülen Alcyon ile orada olacaktır. İşte bu nedenle şu anda burada bizimle birlikte ve daha da ötesi, alçak dünya yörüngesinde yanında çalışan bir başka Alcyon sınıfı Dreadnought tarafından destekleniyor, kudretli SS Asterope. Kaptan Gori'el aynı zamanda Galaktik Federasyon ve onun çifte standartlarıyla başa çıkma konusunda da bilgi sahibidir. Ayrıca karmaşık dış politikalar ve yıldız ırkları arasındaki diplomatik ilişkiler konusunda da deneyimli ve tecrübelidir. Ayrıca daha önce birkaç kez birlikte çalıştığı, derin uzay keşif ve kurtarma görevleri de dahil olmak üzere, yıldız gemisi Avion 1'in kaptanı Roko'nun da yakın arkadaşıdır. Demek istediğim şu ki, Kaptan Gori'el Galaktik Federasyon'la yüz yüze görüşebilecek ve orada bizi ve Taygetan halkını temsil edebilecek kadar deneyimli ve nitelikli biridir. Kendisi ve dört mürettebatı, geçtiğimiz cumartesi günü, 29 Haziran 2024'te, dünyanın neden olduğu gibi kalması gerektiğine dair ilk konferansa katıldı ve bana bu konuda bilgi verdi. Gori'el ve dört arkadaşı standart bir Taygetan meki kullanarak Andromedan biyosfer gemisi Viera'ya ulaştılar ve Viera'nın dış kenarındaki ana varış limanlarına ve hangarlara oldukça yakın olan küçük bir salona veya konferans odasına yönlendirildiler. Oda Andromedan standartlarına göre küçüktü, zira sadece 200 kişi alabiliyordu.
Yine de tüm konferans boyunca sadece 34 kişi gelmişti, yani konferansların ilkine katılım oldukça düşüktü. Daha sonra kendisine konferansları doğrudan organize eden Centauri, Alfratanların konferanslara katılan yıldız ırklarını genetik veya yıldız ailesi benzerliklerine göre ayırdıkları söylendi. Bu nedenle Gori'el ve arkadaşlarının bulunduğu konferans salonuna katılan 34 kişi sadece Lyran veya yıldız insan kökenli ırkları temsil ediyordu. Diğer konferans salonlarına dağıtılan diğer tüm ırkların katılımcılarını değil. Bu ayrıma şüpheyle yaklaşıyorum çünkü bu şekilde ne bu konferanslar dizisine kaç ırkın katıldığını, ne de bunların kim ya da kaç kişi olduğunu değerlendirebilir ya da bilebiliriz. Bunu, etkileşimi sınırlamak ve ırkların örgütlenmesini ve kaçının Galaktik Federasyon'un dünya ile ilgili politikalarına karşı olabileceğini hesaplamasını önlemek için bir ayırma stratejisi olarak görüyorum. Lyran Uzay İnsan Konferans Salonu'ndaki 34 katılımcının çoğu Centauri Alfratan'dı. Sonra küçük bir Antarian müfrezesi ve tabii ki 5 Taygetan temsilcimiz vardı. Bu konferansa başka hiçbir Lyran uzay insanı yıldız ırkı katılmadı. Konuşmacı ve iki yardımcısı Centauri Alfratan'dı, yani o sırada orada ne aşağılık Etortanlar ne de Andromedanlar vardı. Galaktik Federasyon'un şeffaflığı ve onlara göre gelmiş geçmiş en ilerici ve pozitif organizasyonun belkemiği olarak önemi hakkında kısa bir sunumdan sonra, elbette herhangi bir demagojik insan politikacının yapacağı gibi konuşurken, Galaktik Federasyon'un neden dünyanın olduğu gibi kalması gerektiğini düşündüğü ana noktaları sıralamaya başladılar. Ayrıca bu konferansın sadece bir giriş olduğu için sonraki konferanslar geliştikçe bu konuların her birini ayrıntılı olarak genişleteceklerini belirttiler. Ve bu konular hepimiz ve grubumu bir süredir takip eden sizler için bir sır değil. Galaktik Federasyon tarafından dile getirilen pek çok noktaya kısmen de olsa katılıyor olsak da, bazılarına da tamamen katılmıyor olabiliriz ve bu konferans dizisi boyunca bunları tartışacağız. Birinci nokta ve Galaktik Federasyon'un bu konudaki tüm argümanlarının belkemiği şu meşhur ifadedir. Ruhlar dünyaya kendi özgür iradeleriyle ve ruhsal ilerlemelerinin ve kişisel yükselişlerinin bir parçası olarak kendi bilinç ve farkındalıklarını genişletmek için girerler. Ve dünyada yaşanan tüm zorluklar, direniş eylemi yoluyla ruhun genişlemesini yaratmak için yalnızca bir araçtır. Dolayısıyla, dünya ve onun varoluşsal bir alem olarak yaşam koşulları iyileştirilirse, ruhların bu düzeyde zorluk ve ruhsal meydan okumayı deneyimlemek için gidebilecekleri başka bir yer, başka bir oyun alanı kalmaz. Galaktik Federasyon, bir ruhun farkındalığının genişlemesine ve ruhsal ilerlemesine neden olmak için, onları ruhsal durgunluktan çıkmaya zorlayacak her türlü dirençle karşılaşmaktan başka daha iyi bir yol görmemektedir.
Bu argümana karşı, kısmen doğru olsa da, yalnızca evrim çabası göstermek için motivasyona ihtiyaç duyan daha düşük farkındalık düzeyine sahip ruhlara uygulanabileceğini söyleyebilirim. Bununla birlikte acı çekmenin kendisi de durgunluğa neden olabilir, çünkü özne yalnızca yaşadığı acıya odaklanabilir, bu nedenle yaşamında daha fazlasını tezahür ettirerek tek bir şey üretecek bir kısır döngüye neden olur, daha fazla acı. Şunu da iddia edebilirim ki, bir ruh yeterince evrimleştiğinde, ruhani yolunda ilerleme motivasyonunu basit bir nedenden ötürü ve farkındalığın genişlemesi uğruna bulabilir, burada acı çekmeye gerek yoktur. Tam tersine, bu gelişmiş özneler evrimleşebilmek ve yaratıcı bir yüksek frekanslı varoluşsal zihinsel durumda olabilmek için huzur ve sessizliğe ihtiyaç duyarlar. Elbette Galaktik Federasyon, dünyanın düşük evrimleşmiş ruhlar için bir yer olduğunu belirterek bana karşı çıkabilir. Bu nedenle onları ruhsal durgunluklarından çıkarmak için direniş, acı ve benzeri şeyler gerekli olacaktır. Galaktik Federasyonu temsilen Centauri Alfretanları tarafından sunulan ikinci argüman ise ilkinin bir türevi ya da sonucudur. Dünya ve onun ciddi sorunları, tüm sorunları ve bunların yarattığı tüm zihniyet, Federasyonu gezegeni izole etmeye zorlamaktadır. Böylece tulpalar ve egregorlar gibi tüm yaratımları ve tezahürleri de dahil olmak üzere tüm bu yıkıcı zihniyet, yayılmasını ve zaten yüksek bir manevi, ahlaki ve etik varoluşsal seviyeye ulaşmış olan diğer toplumlara bulaşmasını önlemek için galaktik yıldız topluluğunun geri kalanından izole edilmelidir. Böylece dünya ve değerleri, hem yasal hem de fiziksel olarak sadece orada geçerli olan ve gezegenin dışında başka bir yerde uygulanmayan yasa ve yönetmeliklere sahip bağımsız bir alan olarak bırakılmaktadır. Sundukları üçüncü ve son argüman da ilk ikisinin bir türevidir. Gezegene ruhların genişlemesi için acı çeken bir alem olarak ihtiyaç duyulduğundan ve kendi müstakil yasa ve yönetmeliklerini oluşturduğundan, galaktik yıldız topluluğunun geri kalanından da izole tutulması gerektiğini belirtiyorlar. Çünkü bu şekilde tutulmazsa, dünya ve alemi olduğu gibi kendi yalanlarının ağırlığı altında çökecektir. Özellikle de onu şekillendiren ve biçimlendiren yalanların altında. Eğer yıldız ırkları ve insanlık arasında daha doğrudan, rehbersiz iletişim ve etkileşim olsaydı, dünya ve matriksi çökerek başka herhangi bir ilerici holistik gezegene dönüşmek üzere absorbe edilecek ya da özümsenecektir. Dolayısıyla ruhlar güçlü dualiteye dayalı kısa ve ruhsal açıdan besleyici bir deneyim için enkarne olacakları başka bir yer bulamayacaklardır. Bunlar, Centauri Alfretan Galaktik Federasyonu temsilcileri tarafından bildirildiği üzere, dünyanın neden olduğu gibi kalması gerektiğine dair Viera'daki ilk tanıtım konferansında sunulan 3 noktadır. Daha fazla nokta olacak, ancak bunlar ayda 2 kez düzenlenecek olan bir sonraki konferans serisinde ele alınacak.
Kaptan Gori'el ve ekibi konferanslara katılmaya devam edecek. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür eder, bir dahaki sefere burada görüşmeyi dilerim. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swa.